Evet canlar, selamünaleyküm. Yeni bir videodan herkese selamlar. Şimdi öncelikle arkadaşlar, dedemin durumunu soran çok insan olmuş Discord'dan. Dedem arkadaşlar şu anda ilaç kullanmaya başladı. İlaca çok geç kalmış. Öncelikle onu söyleyeyim. Kullandırmamışlar. Yani şöyle söyleyeyim, hata yapmışlar, ilaç vermemişler. Ondan dolayı yani elindeki iltihap çok fazla yayılmış. Elleri çok fazla şişmiş. Ayakları olsun çok fazla şişmiş. Yani adam cidden ayağa bile kalkamıyor. Zorla sandalyeye koyup tuvalete götürdük. O duruma gelmiş. Ama Allah'a şükür yaşıyor. Hayatına devam ediyor. İnşallah da daha uzun ömrü olur. Allah benim ömrümü ona versin inşallah. Çünkü emeği cidden hepimizin üstünde çok. Şimdi kısaca bu bilgiyi vereyim dedim. Çünkü çok merak eden olmuş. Allah razı olsun, sevenimiz çok. Şimdi arkadaşlar bu üçüncü videom. Hızlıdan size kısaca durumu bahsedeyim. Arkadaşlar 7 quest bastık zar zor. Bir tane. Çok yandı arkadaşlar. Cidden yan çar yaptım 4 tane falan. Oradan geçen ilk quest'im bu oldu. Favorimiz var. 7 set yaptım ama bunu 8 yapacağım. Doğal dilime artı sasımız var. Başka bir şeyimiz yok şu anlık. Bugün upgrade yapacağız. 8 VB deneyeceğiz. Artı görev shell'lerimizi basmaya çalışacağız. Çitinleri pardon. Artı olarak şöyle dünya kadar da şeyimiz var. Onları da kırdıracağız. Şimdi hızlıdan gidelim arkadaşlar. Kırdıralım. SB Scroll'u bankada unutmuşuz. Onu bir alalım birazdan ya. Onu unuttum. Hızlıdan koşayım abi. Şunları kırdım. 2'ye geçeyim. Bilgisayarım kasmasın. Şöyle. Bir tane SV Scroll basayım. Şimdi arkadaşlar öncelikle şundan başlayacağım. Direkt bunu kıracağım. Shard aldık. Okey, bunu da basarız. Şöyle klan bankamıza depolayalım basacağımız itemleri. Arkadaşlar şimdi öncelikle şöyle bir boş sayfaya şunları atacağım hepsini. Çünkü size şimdi önemli ve çok önemli bir bilgi vereceğim. Arkadaşlar herkes sadece bunu seçiyor. Hayır arkadaşlar. Şunu, şunu ve şuradaki sadece high class itemlerini seçeceksiniz. Neden olduğunu size söyleyeceğim şimdi. High class'mış. Şöyle Bismillah'la kırdıralım. Arkadaşlar bunlar kırdırılıyor. Ve içinden Silver Gem, Avarice gibi itemler atıyor. Ondan da FR, Sherion, Avedon gibi itemler atmakta. Ve değerleri cidden şu anda çok güzel. Para ediyor yani kısaca. Şöyle bir tur daha kırdım. Hızlı hızlı kırdırıyorum.
Merak etmeyin, yani hepsini böyle kırdırmayacağım. Sadece belli bir kısmını böyle kırdıracağım. Ama yani lazım, ondan dolayı kırdıralım. Bir şey olmaz. Şu ana kadar hala bir şey alamadık. Yani o şeyden söyleyeyim. Gem fragmentten bir şey çıkmadı daha. İşaret yok. <laughs> Şöyle bir tur daha koydum. Yine bir şey yok. İnşallah gelecek. Şöyle 4. sayfaya kadar banka bizim. Kendi bankama atayım bunları da. Harici hepsini normal kıracağım arkadaşlar. Şöyle gemleri alayım üstüme. Bakıyorum kaçırdığım var mı? Yok. <clears throat> Hızlıdan arkadaşlar, sadece unikleri ben biliyorsunuz sabittir benim. Güzel. İlkinden aldık. Bundan da şunları da kapatacağız arkadaşlar şimdi. Tamam. Boş. Yeşil kutudan Hellbreaker atıyor muydu ya? Unuttum onu. Yok, atmıyor. Oha, 1000 tane fragmentten bir tane bile şey atmadı. Kötü şans diyelim. Bunlardan da Silver Gem gibi şeyler atıyor arkadaşlar, unutmayın. Şöyle hızlıca kırdırıyorum. Sizin bekletmemek adına. Arkadaşlar siz nasılsınız bu arada? İnşallah iyisinizdir. Benim iyi günlerim geçmiyor. Zaten beni tanıyanlar, birçok tanıyan bilir benim kötü günler geçirdiğimi. Ama hala hayattayız yani, bir şekilde tutunmaya çalışıyoruz. Bu arada leş gibi droplar. Hiçbir şey alamadık abi ya. Yani bir tane sadece gem şeyi attı, onu da kırdıracağım zaten. İnşallah. İki tane attı sonuncuda. 5, 10, 15. 30 emimiz var. 15 emini buraya verirsek şuraya bu su yeter mi diye düşünüyorum. Şunları da kırdıralım arkadaşlar, size inşallah göstermek adına bir tane atar. Şöyle gördüğünüz gibi bakın fragmentler atıyor. Silver Gem atıyor. Avarice attı mesela. High class itemlerden kırdırdığınızda arkadaşlar beşli Avarice atabiliyor. Yani 5 tane bir anda Avarice atabiliyor, haberiniz olsun. Ondan dolayı Avarice bayağı iyi. Bunu da kırdıracağız. Şunları da kırdıralım. Shell'ler attı. Bunlar shell'ler dursun arkadaşlar. Shell'ler güzel paraya gidiyor. Yani sıfırı bile satılıyor arkadaş. Böyle bir durumdayız şu an. Şöyle hızlı hızlı kırdırıyorum.
Tamam, bunlar çöp. Şunları kırdıralım arkadaşlar şimdi. Buradan değerli biliyorsunuz FR, Avedon ve Sherion var. Bir de şu Belt of Quickness. Buradan da Heroes, Lego, Belt of Quickness. İnşallah bir tane alırız. Helmet attı. Çöp. Lugias attı. Çöp. Lilime attı. Lilime'yi birleyebiliriz. Ama birlemeyeceğim. Gerek yok çünkü bence. Boş iş. İnşallah yüzümüz burada gülmedi ya. Cidden. Hiçbir şey atmadı abi. Bir tane Lilime attı. Lilime zaten BM. Kötü. Bayağı kötü hem de drop. Şansımız tutmadı. Gördüğünüz gibi BM. Neyse. Upgrade'e geçelim. Şimdi 8 web'imiz şöyle kalsın. Şunları da basacağız. Nasıl böyle duracak. Sadece bunları basacağım. İnşallah geçer bir tanesi. Bunların busu alalım hemen. Bunu boost'a mı basıyorduk? Onu unuttum ya. Boost'a basıyoruz değil mi bunu 8'e ya? Evet. Boost'u. Şöyle 4 tane daha boost alacağız. 2M kaldı. İnşallah para yeter. Onları basmaya para istiyor mu? İstiyor. 150k. Ha, tamam, yeterli olur ya. Şöyle ekranı arkadaşlar şey yapacağım. 2'de basalım ya. İçime doğdu. 2'de sanki VB8'imiz gelecek gibi geliyor bana. Hürafeler işte, inanıyoruz. Şöyle bismillah diyelim, başlayalım. İlkinden cosladık. İkinciden de cosladık. Çok kötü yanıyor arkadaşlar şu an. İnşallah VB geçer. 3 geçti. 7 atacağız bu arada bunu. 4 yandı. Bakalım 7 olacak mı? 7 olursa ooo, kötü cosladık. Kötü cosladık arkadaşlar. Şöyle bir preview yapacağım. Toplam 3 tane preview yapacağım buna. Kötü bir item değil çünkü. Yani geçerse 15 10 GB'den yukarı arkadaşlar. 11 GB falan satan gördüm. Ondan dolayı bir tane alayım deneyeyim dedim. Böyle durumlarda şanslı olabiliyorum. Yani bazen geçebiliyor şansıma. İnşallah bu sefer geçer. Bizi mutlu eder. Güzel bir şekilde kutlarız. Evet, hazırım şu anda. Tam iki böyle tam sapsarı olduğuna basacağım. Bastım arkadaşlar. Kazamız mübarek olsun.
Yandı. Kötü yandı. Ama şansımızı denedik. Olsun. Yansın. Önemli değil. Kötü şansı üstümüzden attık diyelim. Kısaca. Böyle durumlarda üzülmenin bir anlamı yok. Çünkü giden geri gelmiyor. Her şey gibi. Şunları ben şimdi kırdırayım. Onlar da aradan çıksın arkadaşlar. Size de onu göstermek istiyorum. Çünkü çok iyi bir şey aslında. Şöyle seri seri kırdıracağım arkadaşlar. Size kanıtlayayım ben. <laughs> Bazı arkadaşlar bana dolandırıcı demiş. Kimsenin bir kuruşuna gözüm olmadı, hiçbir zaman olmaz da. Haberiniz olsun. Allah'a şükür durumum kötü olsa bile kimsenin parasına göz dikmiyorum. Herkes de bilir yani nasıl bir insan olduğumu. Seri seri kırdıracağım arkadaşlar. Hakkınızı helal edin. Ama hadi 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 hadi. Biraz zor atması ama atıyor yani. Biz bugün 30 tane kırdırdık. Yani Avarice Game çıktı buradan 30 tane. 5'te atıyor attı mı haberiniz olsun. Bakın gördüğünüz gibi fragmenti 5'te atıyor. Avarice de atabiliyor tabi. Şöyle kırdırıyorum seri seri. Ama şu an bir şey çıkmadı. Çıkar. Acelemiz ne? Şöyle seri seri satacağım. Şunu da satalım. İkinci sayfaya geçelim arkadaşlar. Şöyle serisinden. Oo, çok aldık, bir dakika. Bu kadar kırdıramayız. Yani bununla tek tek uğraşıp yapardım aslında ama sizi bekletmek istemiyorum. Çünkü canınız sıkılmasın izlerken. Hızlıdan şöyle basıyorum. VB geçseydi cidden çok güzel olacaktı arkadaşlar. Ama geçmedi. Olur öyle. Arada sırada yakıyor bizi. Abi seviyor böyle şeyleri. Arkadaşlar ikinci, yani bu üçüncü video pardon. Yani dördüncü videoda kısmet olursa inşallah Dual Heroes almayı düşünüyorum. Artı olaraktan 8 Fabric set yapmayı düşünüyorum. Örnek veriyorum. Önce Fabric setten başlayacağım zaten de. Çünkü Fabric set 8 cidden çok güzel. Çok seviyorum onu. Onu yapacağız. Heroslarımızı yapacağız. Her şeyimizi yapacağız, merak etmeyin. Şöyle. Bu turdan da bir şey yok. Bu arada şu an leş ya.
Coslamayalım. <laughs> Sevmiyorum coslamayı. Lütfen bir şey at artık. Abi. Atmazsa var ya bu arada bir tane bile rezil olduk. <laughs> Hızlıdan kırdırıyordum. Videonun da uzun olmasını istemiyorum bu kadar. Ama olsun, ne olacak yani, benlik bir şey sıkıntı yok. Ben videomu çeker devam ederim. Yani siz izlersiniz izlemezsiniz, bu sizin kalmış. Sonuçta klavyenizi mouse'unuzu ben kontrol etmiyorum. Ha, abone olup like atmak da size kalmış. Yorum atmak da size kalmış. Ya atarsanız mutlu olur mu? Olurum. Yalan yok. Yani çünkü ben de özel hissederim o zaman. Bu da beni şımartır biraz. <laughs> Şöyle kırdırıyorum seri seri. Şöyle zaten dönerken Avares'in görmüyorum ama atacak ya, inanıyorum. İnancım var Allah'a şükür. Son şunlar kaldı arkadaşlar, atmadı. Şu ana kadar bir tane atması lazımdı ama şansımıza bugün kısmetim yok ya. Şöyle göstereyim bakın, arada göremezsiniz ama akıyor arkadaşlar, orada var yani. Red Cam'i koydum biliyorum, alacağım onu. Şunları kırdıralım, belki oradan bir tane fragment atar. Yok. Bu videoda sıçtık gibi geldi, evet. Sıfır. Yine bir tane dilimimiz var. Onu pazara atacağım 2'ye. Oradan gelsin. Evet beyler, bu videolukta bu kadar olsun. Hepinize teşekkür ediyorum. Ben şimdi farm'a geçeceğim. Biraz farmlayayım. Size daha iyi içerikler yapmak için tabii ki para gerekti. Onun için bu videoluk bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Seviyorum sizi.